Ramazanım merhaba, tekkemize verdin safa. Rabbimize hamdolsun. Soframız açık her Müslümana. Hayırsever tüm arkadaşlar, işte size bir fırsat daha. Yetim, kimsesiz, fakir, fukara, sakın unutma onları bu Ramazan'da.
Aman yar bana bir eğlence medet. Hu Karagöz'üm, gözün aydın, Ramazan geldi, hoş geldi, sefa getirdi.
Yahu ne bağırıyorsun kapımın önünde kedi gibi?
Diyorum ki Karagöz'üm, bu Ramazan'ın feyzini, bereketini, huzur ve mutluluğunu, yardımlaşmayı ve paylaşmayı nasıl yapalım diyorum.
Amma uzun cümle kurdun ha. Sen bunları endişe etme Hacı Cavcav. Bak Mehmet Zahid Kotku Tekkesi yine bu Ramazan'ı dolu dolu, feyiz dolu, bereket dolu, paylaşım ve yardımlaşmayla geçiriyor. Hadi gel bakalım tekkemize sen de. Bu feyiz ve bereketten faydalan. Vay be, ben bu kadar uzun cümleyi nasıl kurdum yahu? Tekkenin bereketi olsa gerek.
Hay hak, madem bu kadar izzet, ikram ve bereket var, haydi o zaman Karagöz'üm doğruca Mehmet Zahid Kotku tekkesine.
Paylaşmanın ve yardımlaşmanın, bereket ve rahmetin bol olduğu Ramazan-ı Şerifimiz her Ramazan olduğu gibi bu Ramazan'da da feyiz ve bereketli olsun. Mehmet Zahid Kotku Tekkesi Berlin hayırlı Ramazanlar diler.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli kardeşler, 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in gölgesi geldi çattı. Elhamdülillah, Rabbimize ne kadar şükretsek az. Kur'an ayı, paylaşma ayı, ibadetlere diğer aylara nazaran daha fazla yönelme ayı. Rabbim inşallah birlik ve beraberlik içerisinde ihya etmeyi, teravihlerle, oruçlarımızla, hayır ve hasenatlarla ihya etmeyi nasip etsin. Kıymetli kardeşler, bu sene yine tekkemizde hep beraber dolu dolu Ramazan-ı Şerif'i inşallah birlik ve beraberlik içerisinde ihya edeceğiz. Bu sene inşallah programımız sahurda başlayacak. Sahurdan sonra kısa sohbetle ve dua ile inşallah günü açmış olacağız. Ardından inşallah her gün ikindi namazından yarım saat 40 dakika önce hafız kardeşimiz sizlere mukabele okuyacak. Ardından iftar, hep beraber iftarda buluşacağız. İftardan hemen sonra sizler çaylarınızı yudumlarken kardeşlerimiz ilahilerle sizlerin gönüllerinizi coşturacak. Ve hemen bunun ardından teravih namazından önce yine her zaman olduğu gibi kısa sohbetle ve teravih namazının, her gün kılınan teravih namazının faziletlerini anlatarak teravih namazına geçeceğiz. Ve namazdan sonra inşallah programımızı bitirmiş olacağız. Gelin kardeşler, bu senede inşallah tekkemizde hep beraber bu güzellikleri yaşayalım inşallah. Allah'a emanet olun, selamette kalın inşallah.
Merhaba, merhaba, şehri siyam merhaba. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, merhaba, şehri siyam merhaba. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, merhaba, şehri siyam merhaba. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, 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 şehri Ramazan merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba, Medet ya Tabibel
Mehmet Zahid Kotku Tekkesi Berlin hayırlı Ramazanlar diler.